Bir arkadaşlar telefonu sakız aldık.
Evet, Emir'e telefonlu sakız aldık. Evet Emir'cim, şimdi nasıl açacağız?
Babam aldı.
Evet, şimdi nasıl açacağız arkadaşlar? Beraber bakalım.
Buradan.
Dur bakalım, açma yeri burası galiba.
Anne telefonu aç.
Evet. Telefon mu bu?
Anne, anne babayı ara.
Bu telefonu arkadaşlar. Al bakalım, ara, kimi arayacaksın Emir'cim?
E baba. He.
Hadi ara bakalım.
Anne ama dövmesi yok onun.
Düğmeleri burada görüyorsun.
Öyle.
Evet.
Açamıyorum. Anne öyle başlıyor.
Tamam aşkım. Bence orayı açmıyorsun.
Hı.
Bize nasıl sakız çıkaracağını göster bakalım.
Ay sakız çıkaralım.
Evet, nasıl yapacaksın? Hayır, bu tarafa çevireceksin.
Bura.
Evet.
Hı. Anne diyecek. Ne?
Bakayım Emir'ciğim, neden olmuyor?
Oldu.
Hani bakayım.
Bak.
Aa, evet arkadaşlar, gördüm.
İşini verdi.
Hangi renk çıktı?
Yaşasın. İşini.
Yeşil renk çıktı. Bir tane de anneye çıkar bakalım.
Buradan.
Tabii çevireceksin yine. Bak bakalım çıktı mı şimdi?
Dört çıktı sana bu çıktı.
Bana da turuncu mu çıktı?
Hı hı.
Teşekkür ederim Emir. Beğendin mi? Çok güzel değil mi aşkım? Ama öyle yatarak sakız çiğnenilmez. Hadi kalk bakalım.
Hayır, öyle burada ya.
Ama hayır aşkım. Boğazına kaçarsa çok tehlikeli. Uzanarak yatarak sakız çiğnenilmez, tamam mı?
Hı.
Beğendin mi makinanı?
Hı hı.
Çok güzel arkadaşlar.
Anne, anne telefon arasana.
Hadi sen ara bakalım. Babayı bir ara bakalım.
Aramıyor. Anne sen onu başlama.
Alo.
Efendim.
Nasılsın Emir?
İyi, okuldayım.
Okula gittin.
Evet.
Derslerin nasıl Emir?
Çocuklarım da var.
Çocuklar da mı var okulda?
Evet.
Arkadaşlarınla anlaşabiliyor musun?
Babalık.
Kapatıyorsun, bay bay yapıyorsun anneye. Al bakalım telefonunu.
Anne.
Hadi bize bay bay yap arkadaşlara.
Ama bir de az çektik. Çok da çekek. Çizdi çok çıktı. Çekti.
Tamam aşkım, şimdi bay bay yapalım. Başka zaman bir daha video çekeriz, tamam mı?
Arkadaşlar bye bye.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kal. Unutma. Bye bye.
Evet, Emir'e desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.